Doğduğumuz anda ciğerlerimizde dolmasıyla ağlayarak tepki verdiğimiz nefesi öldüğümüzde teslim ederiz. O arada yaşananlar hepsi gelip geçici olan kaygılar, üzüntüler, kayıplar, kazançlar hepsi bu dünyalıktır. O iki nefes arasında yaşanan her şey bir rüzgar gibi üstümüzden gelip geçer. Çoğuna iz bıraktı deriz belki ama aslında iz kalacak hiçbir şey yoktur. Anlam yüklediğimiz bu dünyadaki her şey bize yük olmaktadır. Bunu fark ettiğimizde hafiflemeye başlarız ve bu hafiflemeyle birlikte her anın bir armağan olduğunu aklımızdan çıkarmadan yaşamak en güzeli olsa gerek. Sabah kalktığımızda of yine mi karanlık, yine mi erken gideceğim diye düşünürken içimizden geçen iç ses beynimizin çalıştığını gösterir. Ya da biriyle tartıştığımızda trafikte elimizi kolumuzu kaldırıp tepki verip bağırdığımızda uzuvlarımıza sahip olduğumuz, sesimizin sağlıklı çıktığı bir göstergedir. Tabii hiçbir zaman olaylara bu yönden bakmıyoruz biz. Çünkü sahip olduğumuz o kadar çok nimet var ki aslında bu dünya koşturmasından bunların hepsini unutuyoruz. Madem Aralık ayının konusu fanilik, aslında yine toplanıp her şey bir araya geliyor. Çünkü neden? Erdem, nezaket, görgü kuralları çerçevesi dahilinde olabildiğince birbirimizi anlayışla karşılamaya çalışıp anlaşamadığımız anlarda geri çekilerek o gerginliği azaltıp aldığımız her nefese, her ana şükrederek bu dünyadan geçerken belki birkaç insana da dokunup bir katkımız bulunsun. İnsan niye yaşar ki?